Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz arkadaşlarımı puanlıyorum çekiyoruz. Çok güzel bir içerik buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. İçeriğimiz tam olarak şöyle. Mesela ben arkadaşlarımı teker teker puanlıyorum. Ben mesela Eylül. Eylül'ü puanlayalım. 5 üzerinden puanlama yapacağım. Mesela Eylül'ün mesela çok sevdiğim bir arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. Ona 5 puan veriyorum. 5 üzerinden 5 diye yazacak. Sağ köşede yazacak. Zaten şu anda oradan şu köşeden yazacak falan filan diye yazılar koymuşuzdur. Evet, hadi ne duruyoruz o zaman? Başlayalım. Evet, şimdi ilk yapacağımız şey arkadaşlar, bu videoda sadece 10 arkadaşımı puanlayacağım. Ondan sonraki videolarda beğenilirse geri kalan arkadaşlarımı puanlarız. Ellerimden hesaplayacağım işte giden arkadaşlarım falan. Böyle böyle bakalım kimler gelecek. Evet, ilk arkadaşım Selanur. Selanur zaten tanımayan yoktur. 3 tane video çektik. Yani bayağı da beğenildi videolar. Bu yüzden Selanur'u çok severim ama bir yıldır görüşemiyoruz. Ben taşındım falan filan bir şeyler oldu. Ev turu videosu da gelecek bu arada. Unuttum sanmayın. O zaman Selanur'a kaç puan verelim? 4,5 puan veriyorum. Kim geldi? Sümeyye. Sümeyye benim bir akrabam olan, benim 3 tane arkadaşım var. Sümeyye isimli. Öbürlerini de bir sonraki günler puanlarız. Ben şu anda Sümeyye, akrabam olan Sümeyye'ye 5 puan vermek istiyorum. Çok yakın bir arkadaşım. Geçtik. Kim geldi? Kim olsun? Sevde. Sevde'yi çok severim. Ama çok yakın bir arkadaşım olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok daha yakın arkadaşlarım var. Bu yüzden Sevde'ye 4 puan veriyorum. Nurevşan. Nurevşan benim anaokulu, ilkokul, ortaokul. Yani 3 dönemde de benim yakın bir arkadaşım oldu. Bu yüzden Nurevşan'a 5 puan veriyorum. Kim geldi? Yağmur Toprak. Yağmur Toprak'ı bayağı severim. En sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. O yüzden ona da puanım 5. Arkadaşlar bu arada 5 arkadaşı bitirdik bile. Devam edelim. Kim olsun, kim olsun? Büşra. Galiba puanlamadım diye biliyorum. Büşra, evet. Büşra benim burada bir komşumuz falan. Bayağıdır bir yıldır falan görüşmedim. O yüzden Büşra'ya 4,5 puan veriyorum. Kimi söylesek, kimi söylesek.
Sümeyye Sare. Sümeyye'leri başka şeyde yapacaktım ama aklıma o geldi. Sümeyye Sare. Sümeyye Sare'yi çok sevdiğim bir arkadaşım. İlkokul ve ortaokulda da yanımda oldu. Ona puanım 4,5 puan. Şimdi kimi söylesek acaba? Kimi söylesek, kimi söylesek? Miray. Miray benim akrabam. Bir tane akrabam. Çok seviyorum. O yüzden birazcık küçük bir takipçim diyelim. Ama onu çok seviyorum. Bu yüzden ona 5 puan veriyorum. Kim geldi? İclal. İclal ilkokul, ortaokul, anaokulu dediğim gibi 3 şeyde de o da benimle oldu. İclal'i çok severim. O yüzden ona da 5 puan veriyorum. Ve son kişi. Son kişi kim? Yorumlarda bir tahmin istiyorum. Ha bu arada bir tane yorum videosu yapacağım arkadaşlar. Bu da bir içerik olacak. Sizlere bu hafta içerisinde her videoya bakacağım. Normalde de okuyorum da yorumlarınızı, böyle daha çok yorum gelsin diye. Sizlere yorumlar atacaksınız videolara, ben de onları okuyorum diye bir video yapacağım. Bakalım ondan sonra ne videosu gelecek. Allah kerim. Evet, son arkadaşımız Hira. Hira'yı ben çok seviyorum ama bu okuldan bir arkadaşım. Bir tane daha Hira var. Okuldan arkadaşım olan Hira'ya da 5 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Heyecanlandım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada anket koymuştum. Ankete katılmayı inşallah katılmışsınızdır. Hoşçakalın.